Benim amacım burada seninle bilek güreşine tutuşmak falan değil, tamam mı? Oturalım ve konuşalım istiyorum.
Hmm, senin oturman gereken tek bir masa var. O da kampanya masası Ozan. Lütfen ajansa gider misin artık? Hadi lütfen.
Sen beni o kızdan kurtarmadan şuradan şuraya hareket etmiyorum.
Ne?
Çok. Ya bak, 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 bak Zeyno yine arıyor ya ama ben şimdi onu açmazsam o bana küser sonra. Biz bir an önce gidelim de ben sürprizi yapalım, arayayım ben, değil mi?
Az kaldı, merak etme. Çok az kaldı.
Ya bir şey soracağım ben. Senin babanın evinde ben depoyu gördüm. Acaba jet ski orada mı?
Orada.
Ay biliyordum ya. Biliyordum ben ya. Jet ski orada ya.
Ben bu sevgililik oyununu daha fazla oynamayacağım. Kız görevini yaptı. Miladını doldurdu. Artık canım sıkmaya başladı. O yüzden kampanya biter, iş biter. Ben seçimini yap diyorum. Sen ne diyorsun?
Git diyorum Ozan. Hadi. Hadi.
Sen hayırdır? Sen niye beni buradan kovalamaya çalışıyorsun ya?
Bak sana son kez söylüyorum. Bugün çok önemli işlerim var. Dört buçukta misafirlerim geliyor. Tamam mı? Lütfen. Artık gider misin? Hadi lütfen.
Bu, bu ne hal ya?
Hadi.
Senin bir kere kampanyadan ve benden daha önemli ne işin olabilir?
Bak gerçekten şaka yapmıyorum. Lütfen.
Sen niye bu kadar gerginsin? Hı? Kimi bekliyorsun? Ne oluyor?
Baba! Baba beni duyuyor musun?
Misafirim biraz sabırsız galiba.
Baba! Baba!
Doruk Bey, Doruk Bey lütfen.
Doruk?
Baba! Baba aç kapıyı baba! Baba ben gel... Baba! Ben geldim, aç kapıyı. Baba bir şey söyle, ben geldim baba. Baba beni duyuyor musun?
Ne duruyorsun? Koş! Koş!
Baba!
Salak salak bakma.
Huu, sürpriz.
Doruk Bey. Doruk Bey.
Sakın yaklaşma. Sakın. Baba! Baba beni duyuyor musun? Baba!
Ne oluyor Sitare? Bir şey söylesene. Babam burada değil de bir şey de.
Ya sürpriz orada zaten işte. Burada babasını arıyor, heyecanlandı. Ya kanka biz sürpriz yapmaya geldik biz Sitare Hanım biz. Biz dünyayı gezen adamı göstermeye geldik sana sürpriz olsun diye.
Baba aç kapıyı baba!
Ne yaptın Kadir?
Ne, ne yaptım ben kanka?
Baba ben geldim baba. Baba! Duyuyor musun beni baba?
Ben na, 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 ne yaptım kanka? Aslanları falan biz konuşacaktık yani. Allah Allah.
Baba ben geldim bak, ses ver bana. Aç kapıyı baba.
Baba?
Baba! Baba neredesin? Baba! Ne olur aç lütfen, lütfen.
Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya ben ya? Ah, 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 ben ne yaptım ya? Ne oluyor ya? Şişt, ne oldu ya? Anam ah şükür Zeyno.
Neredesin baba? Ben burada aklımı yitiriyorum. Neredesin sen?
Zeyno burada bir şeyler oluyor. Zeyno ben kötü bir şey yaptım.
Baba ağlıyor musun sen? Ne, neredesin? Ne yapıyorsun baba?
Zeyno ben büyücünün evindeyim.
N- nasıl gittin sen oraya? Doruk mu götürdü seni? Bana Sitare Hanım'ı versene hadi baba.
Ya veremem, onlar kavga yapıyor yukarıda onlarla.
Ne, ne kavgası?
Ya burada herkes ağlıyor, korkuyorum ben. Neredesin?
Tamam ağlama korkma. Ben hemen geliyorum tamam mı? Sakın, ayrılma sakın tamam mı? Ben hemen geleceğim. Korkma sakın.
Zeyno çabuk gel, çok korkuyorum. Burada çok kötü şeyler oluyor.
Tamam. Korkma baba geliyorum tamam mı?
Ne yaptı sana? Ne yaptı sana baba? Ha? Ne? Ne?
Gerçek mi?
Ne yaptı sana baba? Baba ne yaptı sana? Bir şey söylesene. Ne yaptı baba o kadın sana? Ha?
Baba ne yaptı? Bir şey söyle. Neden konuşmuyorsun? Baba sen duymuyor musun beni baba? Baba beni duymuyor musun? Ha? Baba beni duymuyor musun? Baba neden konuşmuyorsun?
Bunca zamandır, bunca zamandır bu herif buradaymış. Hiçbir şey söylemedin bana. Ha, yıllardır sana aynı şeyi sorup sorup duruyorum. Adam ne zaman dönecek diyorum. Adam meğer hep buradaymış. Bir şey söylesene. Nesi var? Sen bu adamı yıllardır benden saklıyorsun. Yıllardır. Lanet olsun, bir şey söyle.
Baba beni bak, bak bana bak. Bak gözlerimin içine bak baba. Görüyor musun beni baba? Baba ne oldu? Neden konuşmuyorsun? Baba bir şey söyle. Baba yalvarırım bir şey söyle bana. Bir ses ver, bir şey söyle, bir tepki ver baba. Ne oldu? Ne yaptı sana? Ha? Ne oldu sana baba? Bak yalvarırım bir ses ver, bir şey söyle bana.
Boşuna uğraşma. Seni duyamaz.
Ne yaptın sen? Dur. Babama ne yaptın?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Babama ne yaptın Sitare? Babama ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Alzheimer oldum. Bunadı. Tamam mı? Onu korumak zorundaydım. O da böyle isterdi biliyorsun.
Çık dışarı.
Kimse görsün istemezdi biliyorsun.
Sitare çık dışarı!
O da böyle olsun isterdi biliyorsun.
Hadi gel, gel.
Biliyorsun.
Senin de bilmeni
Sus artık, çık!
Tanıyorsun. Yapmak zorundaydım ben. Doğru olanı yaptım ben. Onun için, kendim için, senin için doğru olanı yaptım.
Sen korkunçsun.
Ben bir makyajımı tazeleyip geliyorum.
Tamam, tamam, tamam lütfen. Lütfen tamam.
Zeynep. Zeynep.
Lütfen tamam. Tamam arkadaşlar tamam. Lütfen, lütfen. Oh, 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 oh.
Vay be. Ne kadar romantik. Burası kadınlar tuvaleti yalnız. Ne yapıyorsun sen? Çık dışarı.
Sen ne yapıyorsun asıl onu söyle bana. Sen o herifle ne yaptın?
Bunu nasıl başardığını gerçekten merak ediyorum. Yani beni elimi tuttuğunda bile midesine kramplar giren o kızı herkesin o herifin gözünün önünde beni öpmeye nasıl ikna ettiğini çok merak ediyorum. Hem de kafasına dayalı bir silah olmadan.
<laughs> Belki de görünmez bir silah dayamışımdır kafasına değil ama kalbine. Boş ver hayatım, ben sözümü tuttum sadece, büyütecek bir şey yok.
İnanılmazsın gerçekten. Gerçekten hiç kıskanmıyorsun değil mi?
Ay kim kimi kıskanıyor?
Ben hayatım ben. Bu ateşli gençleri gördükçe otuz beş plus halim aklıma geliyor.
Ay yalnız gençlerin ateşi çabuk söndü. Baksana kız sevgilisini öptü. Ortadan kayboldu.
Sitare Hanım.
Ne var hayatım?
Bunu söylediğime inanamıyorum ama Doruk Bey kadınlar tuvaletini bastı.
Aa.
Aç şu kapıyı artık, saçmalıyorsun.
Bana saçmalamaktan bahsetme.
Doruk, insanlar kapıdalar ve burası bir kadınlar tuvaleti.
Sen bana bir açıklama yapana kadar bu kapı açılmayacak Zeynep.
Sitare Somer olmanın ilk kuralı duygularına hükmedebilmektir. Bir daha düşün. Bunu yapabilir misin? Duygularına hükmedebileceğini bana ispat edebilir misin?
Benden ne istiyorsanız yapmaya hazırım. Çünkü ben sizin gibi güçlü bir kadın olmak istiyorum. Yeter ki içimden şu zavallı kızı çıkarın.
Yılbaşı partisinde Doruk'un gözleri önünde Ozan'ı öper misin?
Ama ben Ozan'a hiçbir şey hissetmiyorum ki.
<laughs> Ben sana duygularına hükmetmekten bahsediyorum. Sen Ozan'a bir şey hissetmiyorum diyorsun. Kusura bakma Zeynep'ciğim ama senin Sitare Somer olman için daha kırk milyon fırın ekmek yemen lazım.
Öperim. Ben bu duyguları istemiyorum çünkü. Onlardan kurtulmak için gerekirse kalbimi söküp atarım.
Peki, diyelim ki yaptın. Bunun arkasında durabilecek misin? Doruk'un oyununu bozacaksın. Egosunu kıracaksın. Planını yıkacaksın. Sana hesap soracak. Karşısında dimdik durabilecek misin? Duygularını yok sayıp onun seninle oynadığı gibi sen de onunla oynayabilecek misin?
Oynarım. O benimle nasıl oynadıysa ben de onunla aynı öyle oynarım. Sen benden hesap mı soruyorsun? Hı? <laughs> Çünkü ben anlayamadım da. Yani çok saçma çünkü. Yani bu gereksiz öfkeni de anlayamıyorum. Ne hakla? Aramızda bir şey mi var bizim? Beraber miyiz biz? Gerçekten ya an- anlayamıyorum bu öfkeni. Üstelik Ozan var biliyorsun değil mi?
Ozan kim? Hı? O gözümün içine baka baka dudaklarına yapıştığın adam kim? Hatırlatayım sana kim olduğunu. Seni yanlış anlayan adam. Hani seni yatağa atamayınca koridorda yarı çıplak seni kovalayan adam. O adamı öptün sen. Bu adam benim işim. Elini tutarken bile mideme kramplar giriyor. Bunlar senin sözlerin Zeynep, benim değil. Hani o bomboş gözlere artık aşık aşık bakamıyordun. Sahte dokunuşları seni diken diken ediyordu. Bunları sen söyledin. O gözümün önünde dudaklarına yapıştığın adam için söyledin. Şimdi aynı öperken yaptığın gibi gözümün içine bak. Ve bunu neden yaptığını söyle.
Ben ne yapıyorum burada? Hı? Herif tuvalette şov yapıyor. Ben de burada şampanya mı içeceğim oturup?
Hiçbir yere gitmiyorsun. Gel buraya. Daha fazla dikkat çekmeye gerek yok. Gözümüz kulağımız orada zaten. Sakin ol, sakin ol.
Tuvalette arıza varmış diyor tabii yersen.
Doruk Bey resmen kadınlar tuvaletine daldı.
Zeynep gerçekten içeride mi? Zeynep'le Ozan öpüştü.
Burada bir şeyler dönüyor ama hadi bakalım.
Hadi hayırlısı.
Arkadaşlar siz hala neden buradasınız? Hani şirkette başka tuvaletler de var ya, bu hala arızalı dedik. Haydi.
Ay sen içeride olduklarına emin misin? Ay hiç çıkmıyor içeriden.
Ay Nuş sen de çok iyi yol kat ettin ha. Tebrik ediyorum. Düşünsene şu Bursa'daki eski nişanlınla işlerin yürüdüğünü, evlendiğinizi.
Ah.
Şimdi evinin kadını olmuştun.
<laughs> Ay düşünsene. Anadolu'nun hali vakti yerinde tüccarının karısı. Ay boy boy çocuklar ve ay kasabanın kadınlarıyla kısır partileri. <laughs> Ay düşünmesi bile korkunç. Ha, nereden aklına geldi bu senin şimdi?
Türkan bak vallahi o ya bak bak arkada duruyor bak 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 o, o, o bak arkada duruyor melek bak melek bak bak büyücü de orada görüyor musun? Tanıdın değil mi?
Ya ne alakası var Allah aşkına Kadir ya? Oradan ne tanıyorsun, ne görüyorsun sen ya? Net bile değil.
Ama, ama bak, bak, baksana bu, bu melek işte. Bak baksana bak bak. Bak hem senin suratın ne, senin suratın niye öyle oldu? Tanıdın değil mi? Tanıdın bana söylemiyorsun değil mi? Tanıdın.
Ya sen rüya görüyorsun. Vallahi bak ne desem boş yani.
Ay, görmüyorum ya. İşte baksana bak kırmızı halı. Al, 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 al sana bak büyücü al. Al ben tanımaz mıyım bak. İşte bak burada da bak arkada bak melek melek burada.
Ne oluyor Türkan? He? Ya o kadının adı yine mi anılmaya başladı bu evde?
Pardon baba nasılsın baba?
Şey yok baba Kadir, babamın kalbine indireceksin. Sakla şunu. Yok baba hayal dünyasında yaşıyor. Vallahi sen hiç canı sıktığına değmez.
Yahu bu lanet kadının adını ben bu evde duymak istemiyorum demedim mi? Daha kaç defa söyleyeceğiz lan? Kaç defa?
Tamam baba gel ben sana bir çay koyayım. Gel. Gel şöyle sakin ol. Gel sakin ol. Bak geç şöyle.
Ya ben Melek'i tanımam mı ya?
Geç bakayım.
Ben tanırım onu ya. Niçin bana böyle yapıyorlar? Orada duruyor, karşımda duruyor, ben burada duruyor. Allah'ım bismillah yardım et ya. Tak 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 ben geldim. Lütfen yardım et.
Tatlım, sana bir şey soracağım ama bana dürüst cevap ver.
Hı.
Şimdi son zamanlarda senin canın biraz sıkkın ya. E bunun sebebi Doruk'un ajans üstündeki hakimiyetini arttırmasından mı? Yoksa senin Zeynep üstündeki kontrolünü kaybetmenden mi? Hayır, ben bu ikisi arasında biraz kaldım da.
Ah Müj, senin baktığın yerden öyle görünüyor olabilir ama benim kontrol kaybettiğim falan yok. Tam aksine cephane biriktiriyor.
Hmm, tamam canım, her neyse. Ama sonuç olarak senin bu Zeynep üzerindeki takıntın bence seni biraz aşağı çekiyor. Ah, hemen bozulma canım. Hayır, yumuşak karnın da diyebilirdim ama o zaman da pilatese gidiyorum, sımsıkı karnım var benim diye bozulurdun. <laughs> Hayatım. Ama sen ne dersen de kendini Zeynep'in annesi olarak görüyorsun değil mi? Yani bunu herkes fark ediyor.
Nereye varmaya çalışıyorsun?
Zeynep'in annesi ölmüştü değil mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Ee, yani düşünsene. Bir anda Zeynep'in annesi ortaya çıksa. Zeynep'in hayatına dahil olsa. Hayır, o zaman sen ne yapabilirsin ki? Ne Doruk ne senin esamen okunur değil mi öyle bir durumda?
Yanlışsın. Çünkü Zeynep'in annesiyle hayattayken de ilişkisi iyi değilmiş. Hiçbir şey değişmezdi yani. Zeynep yine de annesini görmek istemezdi. Ama bu varsayımları yapmanın bir anlamı yok çünkü kadın ölmüş gitmiş zaten.
Ay ne bileyim ya. Zeynep'in hikayesiyle kendi hikayemi biraz benzettim galiba. Düşünsene hayatım. Benim de çok yakınlarda bir yerlerde benden nefret eden bir çocuğum var. Hatta belki benim öldüğümü bile düşünüyor olabilir. Ay, yani yakınımda diyorum çünkü Kadir sürekli etrafımızda, ondan yani.
Hı. Sen hayattasın. Zeynep'in annesi ölü. Ya bu iki durum arasında bir hayli fark var bence. Senden bahsedeceksek, hamile kaldığın dönem nişanlı olduğun beyefendiden bahsetmek gerekir ki bu işine gelir mi pek bilemiyorum. Neyse, e, daha fazla sohbet edemeyeceğim çünkü biraz network'ümüze çalışmam lazım. Görüşürüz.
Teşekkürler. Ozan sen aşağı in. Boy gösterirsin. Hem sitare aşağıda. Basından ve sorulardan gizlenen sadece Zeynep. Sen değilsin. O yüzden burada olmana gerek yok. Siz sahneye çıkarken ben Zeynep'i getiririm aşağıya. Çok güzel olmuşsun.
Ben seçmedim. Ajans seçmiş.
Biliyorum. Ben seçtim hepsi. Evet. On birinci kattayız. Bir odaya aldılar bizi. Bekliyoruz. Tamam, acele edin. Elbiseni tamamlamak için son bir parça kalmıştı. Onu getiriyorlar.
Başarılı bir projeyim ben senin için. Keşke bana bu gözle baktığını daha önceden bilseydim.
Seni üzmeye çalıştığımı düşünüyorsun. Farkındayım. Ama asla öyle bir niyetim yok.
Onu anladım. Sadece ajans mühim. O kadar net anladım ki, o kadar çok tekrarladın ki.
Hayatıma girdiğinden beri belki de kendimi pek iyi ifade edemedim. Seni kırdıysam özür dilerim.
Özür dileme. Yani özür değil istediğim. Bana da bir faydası yok. Bir peri masalının içinde yaşamadığımın farkındayım yani. Hayatta böyle bir şey herhalde. Senden tek isteğim dürüst ve açık olman. Yoksa her şey bittikten sonra özür dilemişsin, dilememişsin. Kim, kimseye bir faydası yok, değil mi?
Haklısın. Bu yüzden artık her konuda açık olmaya çalışıyorum.
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Ben takarım. Sen kapıda bekleyebilirsin.